Kuş sesleri ve su sesi terapi gibi arkadaşlar. Tüm gece sabaha kadar bunları dinledim ve bunların sesiyle uyandım. Gece 1:30 gibi yattım. Sabah 6.30'da kalktım. Gayet de dinçim. Hala bülbülümüz bize eşlik ediyor. Çok güzel ötüyor. Size de sesi geliyordur umarım. Terapi gibi süper bir şey. Şimdi ateş yakıp şöminemizde patates kızartacağız. Evet arkadaşlar, Mehmet geçen videomuzda ateş yakmıştı. Buradan tekrar meydan okuyorum ona. Ateş böyle yakılır diyorum.
Dikenli bunlar. Asude Meryem de uyandı. Onunla birlikte yattık. Değil mi dayıcım?
Hı hı.
Nasıldı? Güzel miydi?
Güzeldi.
<laughs>
Şeye çek, ben çeksin, ben de çıkayım gördün mü bak.
Sanki dayım orada ateş yakıyor. İyiyim. İyiyim. Sanki dayım burada.
Yavaş o tarafa bak geçme.
Şuraya, o zaman buraya geçmek yok.
Gel canım. Asude.
Büyükler olsa bile buraya geçmek yok.
Gel Asude.
Tamam gir.
Büyükler de geçiyor.
Gir battaniyenin içine.
Otur oraya.
Bum.
Sakin dur.
Şöyle otur bir yansın, rahatlayacağım.
Bombalama, bombalama.
Biraz güneş vursa geliyor güneş işte.
Ya şey değil aslında, soğuk değil de.
Ha, iyi hava şansımıza.
Gel.
Biraz sevindim.
Gel bak.
Siz içeride biraz içeride dur kızım hadi bu.
Biraz içeride dur derken kiraz anladım.
Şuraya inin hadi.
Çaydanlıkları şeylerine sokacaklar, götürmüşler. He? Yok.
Çay yak. Vallahi çay yok. Ateş ne güzel yanıyor dayı. Dayım beni çekti. Evet.
Ateşimiz yandı arkadaşlar. Odun ateşinde patates kızartacağız. Patateslerimiz de arkada hazırlanıyor.
Anneannem söylüyor bile.
Ateşimiz yandı. Mehmet, buradan sana gönderme yapıyorum. Ateş böyle yakılır.
İstersen oraya yere koyayım.
Patateslerimiz hazır. Henüz hazır. Çayı güğümde yapacağız arkadaşlar. Sonra demleyeceğiz. Bu sağdaki çaydanlıkta yumurta var. Patateslerimiz de kızarıyor gördüğünüz gibi.
Anneanne, şurası değil mi?
Hazırlıklara devam.
Zaten bir daha atarız.
Asude Meryem kalite kontrol yapıyor arkadaşlar. Nasıl olmuş Asude?
İyi.
İyi mi? Götür bakalım. Oh. Afiyet olsun.
Vallahi dilimde yandı.
Dilin de mi yandı? Yavaş ye o zaman. Yusuf. Sen ne yapıyorsun oğlum?
Burada duruyorum.
Yusuf biraz daha uyanamadı.
Patates ye Yusuf'cum hadi.
Korkmaz sığmaz bu şafak yordu.
Tamam. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı hazırladık. Çayımız, yumurtamız, patatesimiz.
Dum.
Ağustos Meryem ve Yusuf da burada. Evet Yusuf biraz uyanamadı. Ağustos Meryem çok dinç.
Uyandım da başım ağrıyor.
Bir hayır, başım değil de sadece oturasım yok.
Tamam. Nasıldı gece kamp hayatı, nasıldı? Güzel miydi?
Evet.
Çok mu acıktın? Evet Yusuf, sen bir şey diyecek misin?
Diyeceğim bir söz yok.
Bay bay yapın o zaman. Videoyu kapatalım. Arkadaşlar biz...
Dur ben bir şey söyleyeceğim.
Buyur Ağustos Bey.
Korkma sönmez bu şafak. Yurdumun üstünde durdum.
Tamam.
En son hoca.
Teşekkür ediyoruz Ağustos Meryem'e. Arkadaşlar iyi seyirler. Bay bay.